Herkese merhabalar. Geçen ders biliyorsunuz üçgenin size özel açılarından, özel noktalarından bahsetmiştim. Burada da onun devamını göreceğiz arkadaşlar. İlk dersimizde nelerden bahsetmiştim ben size? Ağırlık merkezinden, iç teğet çemberin merkezinden, dış teğet çemberin merkezinden bahsetmiştim. Şimdi bu dersimizde de çevrel çemberin merkezinden bahsedelim ve aynı zamanda diklik merkezinden. O zaman başlayalım. Çevrel çemberin merkezi. Şimdi arkadaşlar çevrel çemberin merkezi bizim kenar orta dikmelerin kesiştiği yerdir. Peki kenar orta dikme nedir? Esasında gayet Türkçe bir kelime. Kenar, e, ortası ona inen dikme. Şu bir üçgenimiz olsun, bakın A B C. Herhangi bir kenarı alalım. Mesela B C kenarını alalım. Önce bunun ortası işte göz kararı şurası gibi gözüküyor. Ve buna bir tane dikme çiziyoruz. Bakınız şu şekilde bir dikme çiziyoruz. Şimdi dikkat ettiyseniz bu çizdiğim dikme köşeden geçsin diye uğraşmadım. Zaten kenar orta dikmenin de öyle bir iddiası yok. Kenar orta dikmenin tek bir iddiası var. Ortadan geçeyim, dik olayım. Köşeden bazen geçerim, bazen geçmem. Onun için sakın abi hem bunu köşeden geçireceğim, hem kenarı ortalayacağım, hem de dik olacak diye canınızı sıkmayın. E bir tanesini çizdim. E bir tane daha çizelim. Mesela A C'nin kenar orta dikmesine bakalım. E A C'nin ortası tahminen burası gibi gözüküyor, değil mi? Bu vatandaş buna eşit olsun. Ve buradan bir tane dikme geliyorum. İşte bu ikisinin kesiştiği yer, yani şu nokta arkadaşlar çevrel çemberin merkezini oluşturacaktır. Ve daha önceki noktalarda olduğu gibi üçüncü kenar orta dikmeyi çizerseniz o zaten buradan geçecektir. O zaman ben buradan bir doğru çizersem şu şekilde. Bu da karşı kenarı ortalayıp aynı zamanda ne olacak arkadaşlar? Dik olacaktır. Peki bu kenar orta dikmelerin kesiştiği yer burası niye çevrel çemberin merkezi oluyor? Yani çember yine ne alaka? Bir bakalım isterseniz. Şimdi arkadaşlar şu bir üçgenimiz olsun. Hemen bunun etrafına bir çevrel çember çizelim. Yani çevresine bir çember çizelim. Şöyle bir şey. Yaklaşık olarak. Şimdi şuraya bir hatır yapalım. Sonra o hatırı buraya uygulayalım arkadaşlar. Neydi o? Size bir tane çember verilsin ve çember üzerinde bir adet kiriş verilsin. Merkezden kirişe dik indiğiniz vakit kirişi ne yapıyordunuz arkadaşlar? Ortalıyordunuz. Yani merkezden kirişe inen dikme kirişi her zaman ortalıyor. Şimdi o zaman bunun da bir çemberin merkezi olacak. Ve ben buradan ne yapacağım? Kirişlere dikler geleceğim. E, kirişler kim? E, bakın A B bir kiriştir.
A C bir kiriştir. B C bir kiriştir. Şimdi bakınız merkez için şurayı söyleyelim size. Mesela burası olsun. Hemen bakın B C kirişi çok yakın. O zaman ben buradan bir dik gelirsem ne yapacağım arkadaşlar? Bunu ortalayacağım. E bunu devam ettirin şöyle. Şu şekilde. Bakınız bu arkadaş ne oldu bu çizdiğim? B C'nin kenar orta dikmesi oldu. Aynı şekilde bakın şurası merkez. A B kiriş. O zaman ben buradan bir dik gelirsem kirişe. Kirişi ne yapacağım? Ortalayacağım. E dolayısıyla bu çizdiğim vatandaş A B'nin kenar orta dikmesi oldu. Ha, bunun sebebi yani kenar orta dikmelerin kesiştiği noktanın çevrel çemberin merkezin olmasının sebebi bu kirişlerle alakalı. Çünkü üçgenin her bir kenarı çemberin bir kirişidir. E çizdiğiniz kenar orta dikmelerde o kirişe inen dikmeler kirişi ortalar tanımını sağlamaktadır. Onun için arkadaşlar çevrel çemberin merkezi denildiği zaman size bir soruda siz orada çemberi falan düşünmeyeceksiniz. Neyi düşüneceksiniz? Kenar orta dikmelerin kesiştiği yeri düşüneceksiniz. Şimdi isterseniz hemen bir örnek bakalım bununla alakalı. Diyor ki D doğrusu B C kenarının orta dikme. Ha, bazen sadece orta dikme de diyebilirler arkadaşlar. Kenar orta dikme de diyebilirler. İkisi de olabilir, aklınızda bulunsun. Orta dikme doğrusu olup A C ve B C kenarlarını sırasıyla K ve L noktalarında kesmektedir. Şimdi bu D doğrusu, sarı doğrusu B C'nin orta dikmesiymiş. Yani hem ortalamış hem de ne olacak arkadaşlar? Dik olacak. A B K C'ye eşitmiş. Ha, şöyle bir eşitlik var ama hiç alakasız yerlerde eşitlik. Pekala. on dördü vermiş, bizden x'i istiyor. Şimdi soru çözmeden önce iki şeyi ben size anlatmak istiyorum. Birincisi şu alakasız eşitlikler. Ne bu? A B ile K C birbirine eşit. Şimdi geometride bir soru çözüyorsunuz. Size bir eşitlik verildi. Mesela dedi ki bu arkadaş buna eşit dendi. Hiçbir işe yaramaz arkadaşlar. Eğer iki vatandaş birbirine eşitse hep şu şekilde olmalı. Ortak bir nokta ve birbirlerine eşit olmalı. Ben de ne yapacağım? Şöyle birleştireceğim. İkizkenar gerisi kendiliğinden akıp gidecek. E hocam böyle bir şey verirse o bir işe yaramaz. Siz ne yapacaksınız? Buradan yola çıkarak başka bir eşitlik kullanacaksınız. Mesela bazen şöyle de yaparlar. Bu vatandaş buna eşit. Hiçbir işe yaramaz. Bu şekilde bir eşitlik size çözüme ulaştırmaz. Hep şunu oluşturmaya çalışacaksınız. Şimdi bakıyoruz A B K C'ye eşit. Tamam, ne alaka? Burada demek ki şunu oluşturacağım. Tamam, aklımızda. Başka neyi söyleyeceğim? İkinci olarak bir soruda kenar orta dikme varsa orada ikiz kenar vardır. Her zaman hiç şaşmaz. Niye? İşte şu sebepten dolayı. Bakınız K L yükseklik değil mi? E aynı zamanda kenar ortay değil mi? Hatırlayınız ikizkenar, yükseklik, açıortay, kenar ortay. Bu dört eşitlikten eğer ikisi varsa eksik olan diğer ikisini mutlaka siz yazın diyorduk değil mi? Bakınız yükseklik var. E, kenar ortay da var. O zaman eksik olan diğer ikisi ikizkenar ve açıortayı ben yazacağım. Nasıl olacak o iş? E, B K'yı çizersek B K C K'ya eşit olur. Yani ikizkenar ve burada da bir açıortay oluşur. Şimdi bakın o anlamsız olan eşitlik anlamlı oldu. Niye? Meğerse B K C K'ya eşitmiş. E, C K da A B'ye eşitti. E, dolayısıyla A B B K'ya eşit oldu. Yani ikizkenarımızın bir anlamı oldu. E şimdi burası on dört derece ise burada on dört. E on dört ile on dördün toplamı yirmi sekiz. Üçüncü açının yani şunun dışını verecek değil mi? E ikizkenar burası yirmi sekiz ise x de yirmi sekiz. Cevabımız D şıkkı gelecektir. Bir tane daha bakalım mı? Ne demiş? elli dereceyi vermiş. Bizden x'i istiyor. D E ile D F kenarların orta dikmeleri. Şimdi gene bakın. Kenar orta dikme var. O zaman bu kenar ortalanmış. Burası doksan derece. Bu kenar ortalanmış. Burası doksan derece. Ne demiştik? Kenar orta dikme varsa kesin ikizkenar var. Bakın kesin ha. Böyle bir ihtimal şuradan buradan değil. Kesin ikizkenar var. Nasıl olacak o iş? E şimdi gelir siz B D'yi çizerseniz. Bakınız D E hem yükseklik hem kenar ortay. O zaman artık B D D C'ye eşit. Peki aynı şekilde siz gelir A D'yi çizerseniz. Bakınız D F yükseklik kenar ortay. O zaman hem yükseklik hem kenar ortay var. Demek ki bu ikizkenar yani B D D A'ya eşit. Bakın bunu yazınca otomatikman D A da D C'ye eşit oldu. E biz bir tane ikizkenar var diyorduk. Soruda üç tane ikizkenar geldi. Artık rahatça çözeriz. Değil mi? Burası elli. İkizkenardan burada elli oldu mu arkadaşlar? Oldu. Peki ben buraya alfa dersem. Hop, ikizkenardan burada alfa olur mu? Buraya beta desem. İkizkenardan burada beta olur mu? Şimdi dikkat edin. Üçgenin üç köşesi de belli. elli elli yüz. Artı alfa alfa iki alfa artı beta beta iki beta eşittir üç yüz seksen değil mi? E atın bu yavruyu bu tarafa. iki alfa artı iki beta eşittir seksen. Alfa artı beta kırk. Şimdi dikkat edin. Alfa artı beta kırk geldi ya. Sakın ha alfa kaç beta kaç diye üzülmeyin. Alfa artı beta kırk geldiyse onunla alakalı bir şey soruyorlardır. Ki zaten x denilen yer alfa artı beta'nın ta kendisi. O zaman x kırk derece olacaktır. Peki ben bunu daha böyle şık, daha kısa bir şekilde çözebilir miydim? Çözerdim. Eğer çember biliyorsanız çözerdim. Nasıldı? Ne demiştik şu D noktası? Kenar orta dikmelerin kesiştiği yer. Yani çevrel çemberin merkezi. O zaman ben bunun çevresine bir tane çember çizersem, yani çizebilirsem. Evet, fena olmadı. O zaman bu D merkez oldu. Şimdi dikkat edin, elli elli bulmuştuk ya burayı ikizkenardan. Burası ne olacak? seksen. E şimdi merkez açı hatırlıyorsunuz değil mi? Burası seksen derece ise karşıdaki yay merkez açıdan o da seksen oluyor muydu? Dikkat X. Şurayı temizleyelim. Alfayı beta'yı.
Dikkat edin, x artık onu gören bir çevre açı oldu. E seksen, o zaman x yarısı yine kırk gelecektir. O zaman kenar orta dikme sorularını çözerken bir yandan da ne yapabilirsiniz? Çemberden faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Bir tane daha çözelim. Sevdim ben bu işi. Aşağıdaki şekilde birim kareli kağıda A B C üçgeni çizilmiş. Buna göre kenar orta dikmeleri hangi nokta üzerinde kesişirler diye soruyor. Ya da bunu şöyle de sorabilirler değil mi? A B C üçgeninin çevrel çemberinin merkezi diye de sorabilirdim. Şimdi ne yapacağım? Her bir kenarın kenar orta dikmelerini kontrol edeceğim. Şimdi A B kenarıyla başlayalım. Dikkat edin, A B kenarı şu arkadaş. Ortası da şurası gibi değil mi? Allah'tan güzel vermişler. Bakın bire üçlük bir dik üçgen burada var. bire üçlük bir dik üçgen de burada var. İkisinin tam ortası da zaten burası. O zaman bizim kenar orta dikmemiz buradan geçecek. Ortayı bulduk. Sırada dikme var. Şimdi dikmeyi nasıl çizeceğiz? Burayı dikkatlice dinleyin arkadaşlar. İleriki sorularda da bize lazım olur. Şimdi bir doğruya dikme çizerken eğer altında birim kareli kağıt varsa işimiz çok kolay. Şunu hatırlıyor musunuz? Hatır diyelim gene. İki tane doğru. D bir ve D iki doğrusu. Eğer birbirine dik ise bunların eğimler, eğimleri genelde M harfiyle gösteriyor değil mi? Eğimler çarpımı eksi bire eşittir. Dediğim gibi bunlar belki daha çalışmadığınız yerler olabilir. Çemberdir, bu bahsettiğim analitik kısmıdır. Fakat bunları on birinci sınıfta biraz gördüğünüz için bir kulak aşinalığınız vardır. Ben o bilgileri birazcık ortaya çıkartıyorum hatır diyerek. İki doğru birbirine dikse eğimler çarpımı eksi birdir. Bunu bileceğiz sadece. Peki eğimlerle alakalı bir durumda arkadaşlar şöyle bir şey vardı. Eğim dediğimiz şey tanjanttı. Peki tanjant neydi? Karşı bölü komşu. Şimdi ben şurada bir dik üçgen oluşturdum ya bakın. Şuradaki açı için. Şuradaki açı için. Tanjant yani karşı bölü komşusu bire üç. bir bölü üç gelecek mi? O zaman buna dik olan doğrunun eğimi bir bölü üç ile kaçı çarparsanız eksi bir olur arkadaşlar? Eksi üçü değil mi? Ha, dolayısıyla bizim doğrunun eğimi ne olmalı? Eksi üç olmalı. Eğimdeki eksi çok da önemli değildi. O ne yapıyordu? Yönü belirtiyordu. Eğer doğrunuz sağa yatıksa pozitif eğimliydi. Sola yatıksa negatif eğimliydi. Dolayısıyla şuna pek fazla takılmıyorum. Ben şu üç ile ilgileniyorum. Şimdi o zaman benim bu A B'ye çizeceğim doğrunun eğimi üç olmalı. Yani karşı bölü komşusu üç bölü bir olmalı. Şimdi nasıl yapacağım? Bakın dikkatlice takip edin. Şurası bire üç ya. Ben buradan geçen bir doğru çizeceğim. üçe birden geçecek. Çok dikkat. Bakın. üçe bir. İşte şu vatandaş Bana güvenin, bizim A B'ye ne olacaktır arkadaşlar? Dik olacaktır. Tam nereden geçtiği için bakın üçe birden geçtiği için. Şimdi ben bunu size analitikle, eğimle, trigonometriyle birazcık anlattım. Sebebi hikmetinin bu olduğunu bilindi. Peki normalde ne yapacağız arkadaşlar? Böyle bir şey karşıma çıktığı zaman ben hemen o noktalara bakacağım. bire üçten geçiyordu değil mi? O zaman buna karşılık hemen üçe biri ben çizeceğim. İşte bu vatandaş buna dik olacak. Bakınız kenar orta dikmeyi çizmiş oldum. Bu arkadaş. Şimdi dikkat edin. M ve L bu doğrunun üzerinde olma ihtimali yok. O zaman onlar yırtık. P N K'dan birisi. E doğrunun gidişatına göre sanki N gibi gözüküyor değil mi? bire üçü bu tarafa doğru devam ettirin. Bakın şu bire üçü. Buradan da devam ettirin bire üç diye. Zaten bakın N çıktı. Ha, birim kareli kağıt verdikleri için bize ikinciyi çizmeme bile gerek kalmadı. Çünkü kenar orta dikmelerinin kesiştiği nokta bu üçünün üzerinde olacak. E, bir tanesinin üzerinde sadece N noktası varsa diğerlerine artık bakmama gerek kalmadı. Dolayısıyla direkt cevabımız N gelecektir. Ha, siz isterseniz bir A C'nin ya da bir B C'nin kenar orta dikmesini çizerek bir kontrol edebilirsiniz isterseniz. Bakın A C'ninki çok kolay. Hızlıca yapalım mı? A C'nin ortası şurası. Bakınız üçe üç gözüküyor. Tam nereden geçmiş? Şurada bir kare var. Görüyorsunuz. Karenin göbeğinden geçmiş değil mi? O zaman yanındaki karenin göbeğinden de ben geçirsem bunlar birbirine dik olur. Şimdi bunu devam ettirin. Zaten görüyorsunuz N noktasından o da geçiyor. İşimizi sağlama almış olduk. Evet, şimdi burada güzel bir yorum sorusu var. Hemen beraberce bakalım. Diyor ki A B C üçgen, açıortayımız var. Buradaki açıortayla şu C K doğrusu L noktasında kesişiyormuş. Şunlar böyle gereksizmiş gibi gözüken şeyler bazen size çok şey anlatır. Mesela neyi anlatır? Şekle baktınız. Ya bu C L ile L K sanki doğrusal gibi gözükmüyor diye içinize bir kurt düştü. Hemen yan tarafı okuyun. Eğer burada C K diyorsa şunu anlayacaksınız. Ha, bu C K doğrusal. Sıkıntı yok. Canımı sıkmama gerek yok diyeceksin. Bunları boşuna yazmıyorlar. Yazılan her şeyin bir anlamı var. Birisi çıkıp da size ya hocam bu C L K doğrusal değil ben öyle anlamadım. Sınavda kafam karıştı demesin diye adam buraya C K'yı bir şekilde sıkıştırıyor. Peki diyor ki yukarıdaki şekilde K noktası A B D üçgenin çevrel çemberinin merkezi olduğuna göre ha, A B D üçgeninin çevrel çemberinin merkezi K'ymış. Ha, bakın enteresan bir şey. Niye? Benim size anlattıklarımda çevrel çemberin merkezi şöyle içeride gösterdim değil mi? Çevresine bir tane çember çizdim. Merkezi burası olsun dedim. Ya da şöyle de olabilir.
Geniş açılı bir üçgen çizerseniz eğer, kusura bakmayın çizimler birazcık kayabiliyor burada. Merkezi üçgenin dışında da olabilir. Fakat çok özel bir yer var ki, çok özel bir durum var ki orada işimiz çok kolaylaşıyor. Nerede? Dik üçgende. Şunları temizleyeyim. Şimdi size onu göstereyim. Bunu unutmayın ha. Bu çok önemli. Bir tane dik üçgen. doksan derece. Çevrel çemberini çiziyorum. Çizdik mi? Şuraya A B diyelim. Buraya da C D. Hatırlayınız. Burası doksan derece. Çevre açıdan bu karşı kaç oldu arkadaşlar? yüz seksen derece. E çember üç yüz altmış. O zaman burası yüz seksen ise demek ki bu A B'nin alt tarafı çemberin yarısı. E çemberin yarısı demek A B'nin çap olduğu demektir. Ya da ne diyorduk? Böyle biraz ezbere bir tabirle, biraz tekerleme bir tabirle. Çapı gören açı doksan derece. Dolayısıyla burada doksan olduğuna göre A B çap. Şimdi dikkat edin. A B çap. E, çevrel çember. E, merkezde nerede arkadaşlar? Burada. Ha, demek ki çevrel çemberin merkezi eğer herhangi bir üçgenin herhangi bir kenarının ortasındaysa o üçgen nasıl üçgen olmak zorunda? Dik üçgen olmak zorunda. Çünkü çevrel çemberin merkezi her zaman çapın üzerindedir. E, çap da arkadaşlar dik üçgende tam hipotenüstür. O zaman şimdi dikkat edin, şu cümleyi bir daha okuyorum. K noktası A B D üçgeninin çevrel çemberinin merkezi ise demek ki A B D üçgeni dik üçgeni. Merkez K A B'nin üzerindeyse demek ki A B hipotenüs. Yani burası doksan derece. E, K merkezse A K B K'ya eşit olmak zorunda. Şimdi dikkat edin. B D doğrusu artık hem açıortay oldu hem de yükseklik oldu. O zaman burada bir ikizkenar da çıktı karşımıza. E, dolayısıyla kenar ortayı da unutma. A D de C D'ye eşit oldu. Bakın şu bilgiyi kullandık. Buraya doksan yazdık. Sorun nerelere vardı? Şimdi ne diyor? A B C üçgeninde L noktası için aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur demiş. E dikkat edin, L noktasından kimler geçiyor? B D başta açıortaymış gibi gözüken B D sonradan yükseklik ve kenar ortay oldu. E, C K bakınız dikkat edin, A B'yi ortaladığı için kenar ortay oldu. Dolayısıyla C K ve B D kenar ortay olduğu için kesiştikleri L noktası kenar ortaylarının kesim noktası, yani ağırlık merkezi gelecek. Bakın gördünüz nereden nereye vardık. Bilgi sizi ne yapıyor arkadaşlar? Kurtarıyor. O zaman şu notu bir daha tekrar edelim. Çok önemli. Çevrel çemberin merkezi herhangi bir kenarın üzerindeyse o üçgen dik üçgendir. Ve merkez o kenarın yani hipotenüsün tam ortasındadır.
Ve son noktamızı anlatmak üzere son beyaz sayfamızı açıyoruz. Kim bu son nokta? Diklik merkezi. Benim en sevdiğim. Niye? Çünkü hiç kafam karışmıyor. Ya diklik merkezi neydi? E, dik diyor. E, dik dediğine göre büyük ihtimalle neyden bahsediyor bize? Yükseklikten. Evet, bir üçgende arkadaşlar yükseklikleri çizdiğiniz vakit bu yüksekliklerin kesiştiği nokta, yani şurasına diklik merkezi denir. Gene iki tanesi yeterli. Üçüncü zaten oradan geçer. Yani şu arkadaşı çizersem o da mecburen ne olmak zorunda? Yükseklik olmak zorunda. İşte bu üç dikin, üç yüksekliğin kesiştiği yere biz ne diyoruz? Diklik merkezi diyoruz. İşte bu benim çizdiğim üçgen dar açılı üçgen arkadaşlar. Dar açılı üçgende diklik merkezi üçgenin içerisindedir. Peki geniş açılı üçgen olursa ne olur? Bir de ona bakalım mı? Üçgenimiz geniş açılı olsun. Şu bayağı bir geniş açı gibi durdu değil mi? Şurası. Pekala. Burada ne olur? Bakalım. Yükseklikler lazım bana. Hemen çiziyorum. Bir tanesi şu zaten. O güzel. Bunu çizdik. Şimdi diğer ikisini çizmem lazım. Nereden çizeceğim? Şu köşeden çizelim. Şimdi gelip de bunu içeriye çizmem mümkün değil. Neden? E şurası geniş açı değil mi? Mesela kaç olsun? Örnek verelim. yüz otuz derece. E şimdi ben bunun gelip karşısına bir dik çizersem doksan otuz iki yüz yirmi. E, üçgen iç açılar toplamı zaten yüz seksen olmaz değil mi? Yani şundan bahsediyorum. Şunu şöyle uzattınız. Hop buraya geldiniz doksan dediniz. Böyle bir şey mümkün mü? Değil. Çünkü burada bir üçgen oluştu ve doksan otuz daha iki yüz yirmi yüz sekseni geçti. Olmaz. Demek ki buraya olmaz. Peki nereye olacak? Geniş açılı üçgenlerde arkadaşlar geniş açıya inen yükseklikler dışarıda olacak. Daha doğrusu geniş açıyı taşıyan doğruya inen yükseklikler dışarıda olacak. Nasıl olacak? Onun için bu kenarı birazcık uzatmak lazım. Ne kadar? Birazcık. İstediğiniz kadar uzatın. Sonra buradan dik gelirsem işte bu B köşesine, şu A B C üçgeni diyelim. Bu B köşesinden çıkan yükseklik A C kenarına ait yükseklik burada olacaktır. E şimdi bakıyorum bu vatandaşla bu vatandaş hiç kesişecek gibi durmuyor değil mi? E devam edelim, bir de C'den bakalım, çizelim ne olacak. E şimdi bunu gene uzatıyorum birazcık ve buradan bir dik geliyorum. E bu da hiç kesişecek gibi durmuyor. İşte geniş açılı üçgende arkadaşlar yükseklikler kesişmez. Yüksekliklerin uzantıları kesişir. Birazcık değişik. Bakın şimdi bunu birazcık uzatıyorum. Pıt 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 pıt. Bunu da birazcık uzatıyorum. Pıt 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 pıt. Bunu da birazcık uzatıyorum. İşte burası. Burası D noktası diyelim. Diklik merkezidir. O zaman bir üçgenin diklik merkezi eğer üçgenin dışına taşıyorsa anlayın ki o üçgen geniş açılı üçgen. Ve yükseklikler kesişmiyor. Yüksekliklerin uzantıları, yükseklikleri taşıyan doğrular kesişiyor. Peki bu da neydi arkadaşlar? Geniş açılı üçgen. Son arkadaşa bakalım.
Dik üçgende arkadaşlar işimiz daha kolay. Neden? Çünkü A B C üçgeninde bu köşe, yani şu doksan derece size yükseklikleri zaten söylüyor. Nasıl? Bakın şu arkadaş tamam belli. Bu yüksekliğimiz B C kenarına ait yükseklik. Peki ben size desem ki A C kenarına ait yüksekliği çizin. Ne yapıyorsunuz? B köşesinden A C'ye dik iniyorsunuz değil mi? E zaten bu inen dik sizin yüksekliğiniz. E aynı şekilde A B'ye inen dik de bu arkadaş değil mi? Ha, şu köşede bulunan doksan işimizi kolaylaştırıyor. Zaten iki tane yüksekliği size veriyor. O zaman dikkat edin. B A yükseklik, C A da yükseklik. O zaman ikisinin kesiştiği yer bu A köşesi ne olacak arkadaşlar? Diklik merkezi. Hocam üçüncü, işte üçüncü. Bakın o da nereden çıkıyor zaten? A'dan çıkıyor. O da olayı sağlıyor. O zaman bir üçgenin diklik merkezi herhangi bir köşede ise o üçgen dik üçgendir ve o diklik merkezinin bulunduğu köşede doksan derecelik açıya sahiptir. Şimdi ne yapıyoruz? Örneklerle bunları pekiştirelim. Diyor ki yukarıdaki şekilde K noktası A B C üçgeninin diklik merkezi olduğuna göre X kaç derecedir demiş. Şimdi bakıyoruz K noktası diklik merkezi. Ha, hemen ne yapıyoruz? Dikliklerin kesiştiği. Yani yüksekliklerin kesiştiği. O zaman A E yükseklik, C D yükseklik. Çünkü A E ve C D doğruları K noktasından geçiyor. Yani diklik merkezinden geçiyor. Eğer erinmeyip şu vatandaşı da çizerseniz B K'yı da o da ne olacaktır arkadaşlar? Yükseklik olacak. Bakın bu bilgilerle çözülüyor mu? Çözülmezse mecburen ne yapacağız? Hemen B'den gelen dikliği de çizeceğiz. Şurada güzel bir şey var. A C B C'ye eşitmiş. A C B C'ye eşitmiş. Ya ikizkenar üçgen. E artık X'i buluruz gibi bir his var içimde. İkizkenar üçgen C D yükseklik. Hem ikizkenar var hem yükseklik var. Demek ki kenar ortayla açı ortayı da ben yazacağım. yirmi beş, yirmi beş. E şimdi dikkat edin burada doksan ya. E tahmin edin burada doksan. E şimdi burada doksan. E D. Gelmiş burayı ortalamış. Ha, muhteşem üçlü. Bakın bu noktalar hep iç içe arkadaşlar. Biri varsa diğeri de var. Biri çıkıyorsa diğeri de çıkıyor. Bakın nereden başladık nereye vardık? Muhteşem üçlü. O zaman bu arkadaştan olmak zorunda, eşit olmak zorunda. E şimdi bakın ikizkenar Denizli, Bursa, Edirne. E şurası doksan. Burası yirmi beş. Hop buraya ne kaldı? altmış beş. İkizkenar o zaman burada altmış beş. altmış beş, altmış beş, yüz otuz. Burası ne oldu? elli. E köşe doksan. X'e ne kaldı? kırk. Böylece cevabımız C şıkkı gelecektir. Bir tane daha bakalım. Diyor ki D E B C'ye dik elli beşi vermiş. A noktası A noktası üçgenin diklik merkezi. Bakınız köşede diklik merkezi. Ne anlatmıştık biraz önce? Bir üçgenin diklik merkezi. Eğer üçgenin herhangi bir köşesindeyse o üçgen dik üçgendir demiştik. Ve o köşede doksan derecelik açıya sahip demiştik değil mi? Bakın bilgiyi koydum buraya, soru bitti. Niye? E şimdi burası doksan, burası elli beş, burası ne oldu arkadaşlar? otuz beş. E büyük üçgene bakın. doksan, otuz beş, x'e ne kaldı? elli beş. Bakın ne kadar basit bir soru. Sadece şuraya bir doksan yazmanız lazım. Ama oraya doksanı yazmak için de şu tanımı bilmek gerekiyor. Üçgenin diklik merkezi bir köşede ise o üçgen dik üçgendir. O köşe doksan derecelik açıya sahiptir. Bir adet daha soru. Diyor ki birim kareli kağıtta K L M üçgeni ile A, B, C, D, E noktaları verilmiş. Bizden diklik merkezini istiyor. Yani yükseklikleri çiz, bak bakalım nerede kesişiyor diyor değil mi? Gene birim kareli kağıt verdiği için çizmemiz çok kolay. Ne yapalım? Şu L M'nin yüksekliğiyle başlayalım. L M kenarına ait yükseklik hangi köşeden çıkacak? K'nın köşesinden. E dikkat edin, şurası geniş açı. O zaman yükseklik içeride değil dışarıda olacak. E ne yapacağım? Kenarı uzatacağım. Uzatın uzatabildiğiniz kadar, sıkıntı yok. Sonra buna bir dik geleceğim. İşte bu bizim yüksekliğimiz. Ama ne demiştik size? Geniş açılı üçgenlerde yükseklikler kesişmez. Yükseklikleri taşıyan doğrular kesişir demiştik. O zaman bunu taşıyan doğruyu çizelim şöyle. Bakınız nereden geçiyor? B'den ve A'dan. O zaman diklik merkezimiz ya B ya da A. O zaman bana bir tane daha yükseklik lazım. Hemen diğer yüksekliği de çizmeye çalışalım. Bu sefer ne yapalım? A, K L'ye ait yüksekliği çizmeye çalışalım. Şimdi dikkat edin, K L'ye ait yüksekliği çizeceğim. Fakat gene o ne olacak arkadaşlar? Dışarıda olacak değil mi? K L'ye değil, özür dilerim. K M'ye ait yüksekliği çizelim. Daha güzel olur. Şimdi gördüm bakın. Tam nereden geçiyor? Şu kareyi görüyorsunuz değil mi? Karenin tam ortasından geçiyor. Oo, çok güzel. O zaman bunu devam ettir. Devam ettir. Tam böyle ortalardan geçecek şekilde. İşte buna dik geliyorum. E buna gelen dik vatandaş da ne olmalı? Karenin tam ortalarından geçmeli değil mi? Şu şekilde. Bakın bunu çizerseniz burası kaç olacak? doksan derece. Şimdi bunu uzatacağım. Bakalım nereye varıyor. Uzattım. Köşelerden geçecek şekilde. Çok heyecanlıyız. Nereye varacak? C'den geçti ve A'ya vardı. İşte iki tane yüksekliğin kesiştiği yer. Daha doğrusu yüksekliği taşıyan doğruların kesiştiği yer. A noktası olduğu için bizim üçgenin diklik merkezi A noktası olacaktır. E tahmin edin, üçüncü yüksekliği de çizseydim o da mecburen nereye varacaktı arkadaşlar? A noktasına varacaktı. Pekala, son bir soruyla artık dersimizi bitirelim. Diyor ki K noktası A B C üçgeninin diklik merkezi. Ha bakın, A B C üçgeni nerede? Diklik merkezi nerede? Dışarıda. Demek ki bu üçgen nasıl üçgen? Geniş açılı üçgen. O zaman bu K noktası yüksekliklerin kesiştiği yer değil, yükseklikleri taşıyan doğrunun kesiştiği yer. Bakalım şimdi alfa kaç derecedir diye sormuş bize. Şimdi bu K noktası madem yükseklikleri taşıyan doğrunun kesiştiği yer, o zaman ben bunu aşağıya doğru devam ettirirsem işte B C kenarına ait yükseklik.
Burası doksan derece. Aynı şekilde ben bu kenarı devam ettirirsem, bakın K'ye varan doğruyla kesiştiği için burası kaç derece olacak? doksan derece. O zaman bu B T, bakınız bu B T bizim A C kenarına ait yüksekliğimiz oldu. O zaman dikkat edin. C T doksan. E burası kırk. Hop burası ne oldu arkadaşlar? elli. E ters açı. Burası da ne gelecek arkadaşlar? elli. E doksan, elli, yüz kırk, yüz seksenden çıkartırsak alfaya da ne kalacak? kırk kalacak. Evet arkadaşlar, bu soruyla videomuzu, dersimizi tamamlamış olduk. Gördüğünüz üzere üçgende açılar esasında herkesin böyle severek yaptığı, olsa da yesek dediği soru tiplerinden. Fakat işin içine merkezler girerse bazen kafalar karışabiliyor. Çünkü burada geometri bilgisinden ziyade tanım bilgisi daha önde. Yani şuranın doksan derece olduğunu görmek ya da bu dışarıdaysa onun geniş açılı üçgen olduğunu görmek. Bunlar arkadaşlar her zaman ne oluyor? Tanımla alakalı bilgiler oluyor. Onun için bazen can sıkabiliyor. Onun üzerinde durmak istedim. Şöyle ufak kısa hatırlatmalar yapmak istedim bununla alakalı. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok çok iyi bakın.